Aa bak Gülce abla, Nida abla. Nida abla.
Selam haydutlar. Okuldan mı?
Evet.
Bize çağırırdım sizi ama annem huysuz bu ara yine.
Duydun mu? Hamide teyze huysuzmuş.
Merhaba, Özden abla evde mi biliyor musunuz? Telefonunu açmıyor da.
Evde sanırım. Çıktığını görmedim. Seslerini duydum ama.
Gülce ben de, pastanede çalışıyorum. Çocukları bana emanet etti. Ben de ne yapacağımı bilemedim.
Eve gidebilir miyiz artık? Sonra sohbet edersiniz.
Tamam, biz kapıyı çalalım. Açan olmazsa ben çocukları alırım. Siz de işe dönersiniz.
Sen diyebilirsin. Teşekkürler.
Çocuklara bir şey belli etme. Konuşacağız. Hoş geldiniz.
Anne, çekil de girelim artık hadi.
Çocuklar, babanız içeride. Biraz hasta olmuş. Sanırım bana da geçti. Biraz halsiziz. Korkmayın, tamam mı?
Annem o yüzden mi gitmiş?
Sen nereden öğrendin?
Neyi?
Ha, annenin sınavları vardı ya canım, ona gitmiş. Ama merak etme, gelecek. Çocuklar, hadi ellerinizi yıkayın. Ecmel, sen bir durur musun?
Ne oldu?
Ferzin ablanla ilgili bir durum var. Kardeşine iyi davran, olur mu? Çocuğu tersleme. Bir şey anlamasınlar, yardımcı ol.
Anne, çocuğu bilmediğim bir şeyden nasıl koruyabilirim ki?
Ferzin beni dolandırmış kızım. Verdiğim parayla başkasına kaçmış. Babanı terk etmiş yani.
E zaten babamdan uzaklaşmak için gelmemiş miydi buraya?
Hayır, bana yalan söyledi. Babanı suçladı. Ben de aptal gibi ona inandım. Aptal, aptalım ben çünkü bunu ona kondurdum.